İsmet Bey.
Değerli hocam merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben birkaç dakikanızı alacağım. Ekip şu anda bağlanmak için uğraşıyor. Birazdan açacağım tekrar.
Tamam hocam. Link bende hazır. Geldi. Hazırım ben de.
Tamam.
Tamam hocam, sağ olun.
Harika. Teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kalın hocam. Hoşça kalın hocam.
Mert Hocam merhabalar.
Selam, merhaba, iyi akşamlar, iyi günler diyeyim.
İyi günler, teşekkürler.
İyi, bir dakika, isim çıktı.
Hastamızın oğlu İsmet Bey ekranda.
Evet.
Biraz sonra Ali Hoca ve Koray Hoca da katılacak. Ben birkaç dakikanızı alacağım onların da katılması için.
Tamam.
Tamam, pekala hocam.
Tamam.
Bekliyorum ben de.
<clears throat> Mert hocam merhabalar. Güzel günler diliyorum hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bir mukabele sizlere de güzel günler olsun.
İnşallah iyisinizdir.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Harikulade, harikulade görünüyorsunuz. Muazzam bir oluşum hocam bu. Heyecanlıyım ve inşallah güzel haberleri almayı temenni ediyorum. Öyle hocam. Denizli'de yaşıyoruz biz. Selamlar, saygılar hocam.
Tekrar geçmiş olsun, kolay gelsin.
Evet, selam.
Merhabalar hocam.
Koray Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hastamızın oğlu İsmet Bey de bizle birlikte. Birazdan Ali Hoca'yı bekliyoruz. O da katılacak. Bir iki dakikanı alacağım, kusura bakmazsan.
Tamam, peki. Sorun yok.
İsmet Bey merhabalar. Koray merhaba.
Değerli hocam buradayım ben de, merhabalar yeniden.
Tamam. Merhaba İsmet Bey. Mert Hocam.
Buradayım, buradayım. Dinliyorum.
Tamam. Şimdi çok kısa olarak İsmet Bey'in bir annesiyle ilgili durumun bir özetini alabilirsek İsmet Bey'den, biz daha sonra toplantımıza devam edeceğiz.
Tamam hocam. Ben hemen ana hatlarıyla kısa bir özet geçeyim. Öncelikle bu e-konsey oluşumu muhteşem bir şey. Bu süreçte böyle bir imkanı bizlere sağladığınız için ben teşekkür ediyorum kendi adıma. Bilinçli bir hasta yakınıyım hocam. Annem belirli semptomlar akabinde önce endoskopi, kolonoskopi akabinde gastroenteroloji hekiminin talebiyle ikinci bir endoskopi, tomografi, ultrason çekildikten sonra mide CA tanısıyla karşılaştık hocam biz.
Ve bu tanıyı aldıktan sonra belirttiler ki ameliyatın yapılması gerekiyor. Benim bu süreçte etrafımdaki network'un ağlara ulaşmaya çalıştım. Ne yapabiliriz uğraşmaya çalıştım. Ve üniversite hastanesinde Denizli hocam annem total gastrektomi ameliyatı oldu. Öncesinde bir kemoterapi almadı. Ameliyat sonrasında adjuvan 4 kür kemoterapi aldı. 2 haftada bir yarım yarım şeklinde. Radyoterapinin gerekli olmadığı belirtildi. Görüştüğüm radyasyon onkologları ve bu süreçte ben işte annem için eksiksiz bir şekilde ne yapabilirim gayretindeydim. Onun için hep uğraştım, mücadele ettim. Geldiğimiz noktada da özellikle son 1,5-2 aylık süreçte değerli hocalarım, annem tabiri caizse bitap düşmüş halde elden ayaktan düşmüş ve tam bağımlı hale geldi. 2 ay öncesine kadar her şey güzel giderken çekilen PET sonuçları veya diğer tetkik sonuçlarını güzel alırken 9 Haziran'da yani 5-6 gün önce çektiğimiz tomografi sonucunda maalesef nüks denildi. Denizli'deki bizim tedavi sürecimiz Denizli'de farklı bir sağlık merkezine veya şehre annemi maksadım yormamak olduğu için götürmedim. Zaman zaman kendim gittim. Farklı hocalarımıza görüştük. Radyasyon onkologları, medikal onkologlar, zaman zaman cerrahlar. Hep bilginin peşinde koştum. Şu anda annem aktif tedavi almıyor. Rutin onkolog kontrolleri devam ediyor annemin. Kan tahlilleri vesaire. Durum kısaca hocam bundan ibaret. Umarım tam olarak eksiksiz bir şekilde anlatabilmişimdir.
Şu anda herhangi bir tedavi önerdiler mi size veya bir tetkik önerdiler mi İsmet Bey?
Değerli hocam şu anda almış olduğu veya bize öneri olarak gelen bir tedavi yok. Sizlere yönelteceğim cevaplarını çok merak ettiğim sorularım da var. Müsaade ettiğiniz vakitte onları da sormak istiyorum sizlere. Kontroller yapılıyor. Bu ameliyat öncesi PET çekimi olmamıştı. Ameliyattan sonra 8 Kasım'da bir PET çekildi ve 7 Mart'ta bu bir yıllık dönem içerisinde 2 defa PET çekildi annem. Tabii ameliyat öncesi PET çekimi olsaydı daha iyi olabilir miydi? Farklı değişik şeyler duydum ancak tabii anda kalmaya çalıştım ben.
Karnındaki sıvıdan herhangi bir örnek alındı mı şu ana kadar?
En son hocam girişimsel radyolojide işlem yapıldı. 3 litre sıvı alındığından bahsetti. Patolojiye gönderilmesi için örnek alındığı belirtildi. Ancak buradaki bizim onkoloğumuz o örnekten bir sonuç çıkmayacağını ve patoloji çalışılmasının gerekli olmadığını söyledi. Şaşırdım. Yani neticede tabii ben bilmiyorum. Onkolog bilir. Öyle dedi yani şüphemiz yok. Nüks kesin diye belirtti. Patolojide hatta ben dedim ki daha hızlı sonuç alabileceğim bir özel patoloji merkezine götürebilirim. Numuneyi alayım mı hocam dedim ben buradaki onkoloğumuza. O da gerekli değil dedi. Zaten bir sonuç çıkmaz dedi. Yeniden kemoterapi önerdi. Endişe etmeyin, ilki gibi ağır olmayacak dedi. Zamanla göreceğiz dedi. Zamana bırakacağız dedi. Tabii yeniden bir kemoterapi. Annem şu anda bunu kaldırabilir mi? Ne kadar faydalı olur?
Örnek alındı ama gönderilmedi diye algılıyoruz, öyle mi?
Evet hocam. Yani örnek alınmış. Patoloji devlet hastanesinde patoloji sonucunu bekliyorum. Belli olacakmış ama onkoloğumuz diyor ki bir sonuç çıkmaz. Ona bakmaya gerek yok.
Peki. Bize sormak Sorular nedir? Onları da alabilir miyiz?
Tabii değerli hocam. Bu süreçte HIPEC, sıcak kemoterapi, immünoterapi, bununla alakalı hocam birçok şeyler duydum. Yani annem için immünoterapi acaba yararlı olur mu, gerekli midir? Ya da tekrar yeni bir cerrahi işlem annem kaldırabilir mi bilmiyorum ama HIPEC, sıcak kemoterapiyi de çok sık duyuyorum ben. Aynı zamanda işte bu safra kesesi. Şimdi çamur ve ultrason çekildiğinde girişimsel radyolojide safra kesesi, çamur ve taş denildi. Bu tekrardan bir cerrahi işlemi zorunlu hale getirdi mi annem için? Ne yapabilirim? Bu mesela ameliyatta alınsaydı alınabilir miydi ikinci bir cerrahi işleme gerek kalmadan? Bir de bu özellikle epikriz raporunda hocam annemden ben total gastrektomide kaç tane lenf nodu alındığını merak ediyorum. Bunu öğrenmeye çalışıyorum. Öğrendiğim, duyduğum kadarıyla 15 tane lenf bezinin çıkarılması gerekiyormuş. Ben bunu da çok merak ediyorum. Akabinde bu çekilen tetkikler son olarak hocam her yerde, her merkezde aynı sonucu veriyor mu? Yani ben annemi başka bir yere götürmeli miyim sizce? Bana bu konuda ne tavsiye ediyorsunuz? Mesela X hastanedeki bir sonuçla Y hastanedeki sonuç farklı mıdır, benzer midir?
Tamam İsmet Bey. Değerli hocalarım, eğer soru soracağınız, üzerinde konuşacağınız bir konu var mı? İsmet Bey ayrılmadan evvel onu ben sormak isterim. Daha sonra
Ben bir şey sorayım.
Dinliyorum hocam.
Annenin genel durumu nasıl şu anda? Yemesi, içmesi, iştahı?
Değerli hocam, bir sakıncalı bir durumda var. Çok zor yiyor, içiyor. Hatta böyle sıkıntılı yani. Hani kötü diyeyim kısaca.
Kilo kaybı var mı? Kilo kaybı?
Maalesef 24 kilo bu 10 aylık süre içerisinde gitti hocam.
Peki günlük hareketlerinde, dışarı çıkmasında veya ev işlerini yapabiliyor mu?
Hayır hocam, yapamıyor. Tam bağımlı halde şu an. Ama ayağa kalkıp yavaş yavaş da olsa yürüyebiliyor. Ben bu süreçte beslenme de hayati önem taşıdığı için onkoloji diyetisyeniyle de bu süreci yürütmeye gayret ettim, görüştüm. Yavaş yavaş ayağa kalkıp yürüyebiliyor ama tam bağımlı durumda. Herhangi bir iş yapamıyor. Ve
Gün yarısını yatakta geçiriyor yani. Tuvalete falan kendi başına mı gidiyor, sizler mi destekliyorsunuz?
hocam zaman zaman gidebiliyor, zaman zaman gidemiyor.
Evet, tamam. Tamam, peki.
24 kilo gitti bu süreçte yani. İnşallah düzelir.
Tamam, biz de kendi aramızda konuşalım, sizinle paylaşalım bilgileri.
Nasıl derseniz hocam, ben en iyisini yapma gayretindeyim hocam ben. Yani bu süreci de izah etmeye çalıştım. İnşallah eksik bir şey söylememişimdir.
İnşallah. Tamam.
Tamam.
Peki.
Tamam İsmet Bey. Biz şimdi komisyona devam edeceğiz. Biz bu komisyon raporunu da size ileteceğim ben. Merak etmeyin.
Tamam hocam. Saygılarımı sunarım size. Hoşça, sağlıcakla kalın.
Geçmiş olsun.
Çok çok sevgiler, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum hocam. Hoşça kalın. Son olarak hocam aklıma şey geldi. Bu Koray hocamız da burada. Bu radyologda, bir tomografide bir eksiklik payı olabilir mi soruları vesaire. Neyse zaten ben diyeceklerimi belirttim.
Onlar hep konuşulacak zaten.
İsmet Bey, ben kısaca bilgi vereyim size. Tabii ki çekim teknikleri farklı oluyor. Yapılacak yani hedeflenen ne aranıyorsa ona yönelik incelemeler farklı oluyor ama Genel anlamda Türkiye'deki çekim kaliteleri çok kötü değil, gayet iyi. Ben filmlerinizi görmedim ama gördüğüm zaman hani bunun yeterli, gerekli, işe amaca yönelik olup olmadığını size şey yaparım, bildiririm.
Ağzınıza sağlık hocam. Yani annemi inşallah iyileştirelim hocam. Umut her zaman var diyorum ben.